Burak Doğan.
Arkadaşlar, Burak Doğan Paranormal kanalından hepinize merhaba. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün farklı bir içerik üreteceğiz. Büyü işleriyle uğraşan Büyücü Sahra adıyla tanınan bir hanımefendinin yanındayım bugün. Merhaba Sahra Hanım.
Merhaba Burak, hoş geldin.
Hoş buldum. Kendisiyle büyüler hakkında biraz konuşacağız. Hangi büyü çeşitlerini yaptı ve ne zamandır bu işlerle uğraşıyor? Ya da kendi yardımcıları, insan olmayan yardımcıları var mı yok mu? Hep birlikte bunları öğreneceğiz. Ve Sahra Hanım, tekrardan merhaba.
Merhaba.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Yani aslında çocukluğumdan beri diyebilirim. Sürekli garip rüyalar gören bir insandım zaten. Beni buralara sürükledi. Çok küçük yaşlarda bunları araştırmaya başladım. İşte cinler, büyüler, ondan sonra yani yaklaşık 25 yıldır bunlarla uğraşıyorum diyebilirim.
Yani çocuk yaşta başlayan rüyalar ve artan merakın sonrasında bu işe, ilme vakıf oldunuz, doğru mu?
Evet. Evet, doğru.
Doğru. Ankara'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki asıl benim merak ettiğim konu şu. Tamam, büyü yapıyorsunuz. Hani insanlara bir ücret karşılığında yapıyorsunuz, doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Peki bugüne kadar yapmış olduğunuz en kötü büyü hani şuydu, bu büyü yaptım ve keşke yapmasaydım dediğiniz bir büyü oldu mu?
Sabun büyüsü.
Peki kime yaptınız ve neticelerinden haberiniz oldu mu?
Evet, oldu. Yani sabun büyüsünü bir aile ferdinden, büyük bir aile ferdinden bir kadın gelip kendi gelinine yaptırmak istedi.
Hı hı. Hı hı.
Sabun büyüsü ölümle sonuçlanan bir büyü ve sonuçlandı.
Sonuçlandı mı? Peki bundan dolayı kendinizde bir suçluluk hissiyatı oluştu mu ya da vicdanınız rahat mı diyebilir miyiz?
Vicdanım rahat değil.
Değil.
Değil, maalesef değil. Uzak durmak çok isterdim gerçekten.
Hı hı.
En başta bulaşmamak.
Hı hı.
Ama ne yazık ki bu işin içine girdiğinizde çıkmak çok zor.
Hı hı.
Çünkü sadece isteyerek olmuyor ne yazık ki, sizi buna zorluyorlar bir müddet sonra.
Kimler zorluyor mesela?
Görmediğiniz varlıklar.
Bizim görmediklerimiz.
Evet.
Yani diğer bir deyimle paranormal varlıklar. Doğru mu?
Paranormal, cinler, evet.
Peki ne gibi zorluklar çıkarıyor? Yani büyüden uzaklaşmak istediğinizde, büyü yapmanız için ya da bu ilmi bırakmamanız için ne gibi baskılar uyguluyorlar?
Yani her şekilde, zaten rüyalarda hiçbir şekilde rahat bırakmıyorlar sizi.
Hı hı.
Zaten onları görebildiğimi varsayarsanız hiçbir zaman, her zaman, her an yanımdalar, buradalar, buradalar.
Hı hı. Onları şu anda buradalar. Görebiliyorsunuz.
Zaten eşim,
Eşim.
evet.
Eşiniz şey mi yani onlardan biri?
Onlardan.
Yani şu an gerçekten ne diyeceğimi bilemedim. Peki eşiniz onlardan biri, onlarla yani o bu işi yapmanıza karşı çıkmıyor mu? O alemden olmasına rağmen.
Hayır.
Ya da o mu sizi buna zorluyor?
Yani evet, denedim, bırakmayı denedim ama ne yazık ki beni bırakmıyorlar. Zaten yani görebildiğim için görememe gibi bir ihtimalim yok onlara. Uzaklaşma gibi bir ihtimalim artık yok. Çok geç.
Onlara kendi ismiyle hitap ediyoruz. Hani toplumda derler ya, onlara kendi ismiyle hitap etmeyin, üç harfli deyin.
Evet.
Peki bizim onlara kendi ismiyle hitap etmemiz onlarda bir rahatsızlığa sebep oluyor mu?
Hayır.
Herhangi bir probleme sebep olmuyor değil mi?
Hayır.
O zaman ben açıkça cin diyebilirim. Eşiniz için de kullanabilirim.
Diyebilirsiniz. Kullanabilirsiniz.
Yardımcılarınız da varsa eğer onlar için de.
Evet. Evet.
Peki.
Onlara öyle seslenme demelerinin sebebi sizi rahatsız etmemesi için. Onlar açısından bir sorun yok. Yani siz söyledikçe çağırmayın diye. Size gelmesinler diye.
Yani
Yoksa onları cin diye seslenmenizde herhangi bir problem yok. Onları rahatsız etmiyor.
biz onların adını andıkça onlar geliyor diyorsunuz, doğru mu?
Onlar her yerde.
Şu an buradalar.
Şu an buradalar.
Kaç tane var peki?
Ben diyeyim 2, siz deyin 4.
Eşiniz peki şu an burada mı?
Burada. Çok fazla da konuşmanızı istemiyorlar. Kendinden bahsedilmesini istemiyor.
Eşinizden miydi?
Lütfen.
Eşinizden mi tepki geldi az önce?
Evet.
Ya peki bir şey soracağım. Hani size inanmadığımdan sormuyorum bunu. Yanlış anlamayın. Yani sizi yalancı durumuna bir ithamda bulunmuyorum. Burada bana bugün bir şeyleri hani mecbur değilsiniz, ispat etmek zorunda değilsiniz ama merakımı mazur görün. Çünkü biliyorsunuz paranormal bir kanalım ben. İnsanlara da bir şeyleri göstermek zorundayım.
Evet.
Yani bana bugün burada neyi ispat edebilirsiniz? Yani ben bugün burada geldiğimde ya ağzım açık gidebilir miyim?
Gidebilirsin. Kendi isterse.
Peki nasıl? Kendi eşiniz.
Evet.
Peki istiyor mu? Yani ben merakımı gidermek istiyorum. Eşinin burada olduğunu artık ne şekilde olur bilmiyorum. Ama
O bir şekilde kendini belli ediyor.
peki görme şansın var mı?
Görme şansı.
Evet.
Görmek isteyeceğine emin misin? Ya da hazır mısın buna?
Yani eminim. Eminim, evet. Yani nasıl görebileceğiz peki? Ne yapmamız gerekiyor?
Mumları yakabilir miyiz?
Yakabiliriz. Hepsini mi yakabiliriz?
Bir tanesi kalsın.
Neden peki bir tanesi?
Kalsın.
Besmelesiz başlıyorum değil mi yani? Sorun olmasın.
Lütfen. Evet.
Fark ediyor mu hangisinin kaldı? Yalnız yanmadı, söndürmüş olmasınlar.
Bir daha deneyin. Olabilir. Oyun oynamayı da severler.
Onu biliyorum. Şu an şunu yakayım ya.
Yanacaktır kendi kendine. Evet.
Bu biraz geç yanıyor. O zaman şunu da yakayım. Peki bu mum hala yanmadı. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ne yapacağız? Mumlarla ne göreceğim ya da neler hissedeceğim?
Sadece bak.
Neye?
Muma.
Bakıyorum. Hepsine mi bakayım?
Yanma yana.
Bismillah.
Besmele yok. Bu yeterli oldu mu sizin için?
Yani bunu beklemiyorum.
Daha beklemeyeceğim bir sürü şey olabilir Burak.
Mesela
Görmek istediğini söyledim biraz önce.
yani
Görmeye hazır mısın?
söndü.
Olabilir. Bir daha yakalım mı?
Yani oyun oynuyor gibi olmayayım şimdi onlarla.
Belki onlar seninle oynamak istiyordur Burak.
Yansın bakalım. Abi benim önümdeki de söndü.
Olabilir.
Bismillah. Bismillah.
Yok.
Arkadaşlar, şu an belki kamera karşısında o atmosfer yakalanmıyor olabilir. Ama inanın oradan izlendiği gibi değil. Yani burada mumun kendi kendine yanması, sönmesi gerçekten farklı bir boyut. Bilmiyorum. Peki şu an daha devam edebilir miyiz? İspat.
Görmek ister misin?
Görmek isterim.
Su açıldı.
Evet.
Böyle mi göreceğim?
Hayır. Nasıl görmek istersin Burak?
Yani nasıl görebilirim?
Kendin gibi görebilirsin.
Kendim gibi derken?
Evet.
Benim kılığım.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ne yapmam gerekiyor? Ben hazırım görmeye.
Sen onu olmayacaklar.
Ama bana musallat olmayacak. Tamam. Hazırım ben.
Sen onu şu an görmeyeceksin.
Peki nasıl göreceğim?
Kamerayla izlerken göreceksin.
Neden?
Çünkü öyle istiyorlar.
Tamam. Ne yapmam gerekiyor? Böyle değil.
Sadece gözlerini kapat.
Devam edeyim mi?
Evet. Arkana yaslan. Tamam. Açabilirsin gözlerini.
Şimdi ben kamerada izlerken bunu göreceğim.
Evet.
Peki şu an görmeme sebebim neydi? Korkmamam mı?
Evet.
Çok merak ediyorum gerçekten, hani kamera izledikten sonra görecek miyim bilmiyorum. Gördüysem zaten ondan sonrasında da biraz bir konuşma yapacağım insanlara. Hani izledikten sonra.
Evet.
Peki benim sormak istediklerim bu kadardı. Ama senin bana hani özellikle gelmeni bekliyorum demendeki sebep neydi? Özel bir sebebi var mıydı bunun ya da sadece sıradan bir röportaj mıydı?
Rüyalarım Burak, bana geleceğini biliyordum.
Ne gibi yani?
Yani gelmeni istiyorum dememin sebebi zaten bana gelecek olduğunu biliyordum. Ben sana ulaşmasaydım sen bana ulaşacaktın zaten. Çünkü zaten böyle bir arayış içerisindeydim.
Sen sana
Sen girdiğin yerlerin kime ait olduğunu biliyor musun?
hangi yere?
Kimlere sahip olduğunu biliyor musun? Girdiğin yerlerin.
Bilmiyorum. Yani ev sahibine terk edilmiş yerlere giriyorum. Mal sahibini, mülk sahibini tanımıyorum.
Ben biliyorum. Ben hepsini tanıyorum.
Kim?
Söylememi istemiyorlar.
Hangi girdiğim yer mesela? Ne olmuş oraya?
Kaçırılan bir arkadaşım vardı.
Evet.
Ezgi.
Evet.
Onunla da bana gelmeni istiyorum Burak.
Peki neden?
Çünkü ona musallat olanlar var.
O evde o olaydan sonra mı musallat oldular?
Hayır.
Öncesinde.
Öncesinde.
Peki o olayda bir şey oldu mu? Kaçırılma olayında. Cinlerin payı var mı?
Evet.
Senden buraya Ezgi ile gelmeni isteyeceğim daha sonra. Şu an gitmelisin.
Neden?
Çünkü artık seni istemiyorlar.
Neden şu an gittim?
Şu an gitmen gerekiyor. Lütfen çık.
O zaman bir dahakine Ezgi ile geliyorum.
Evet, lütfen. Hemen.
Gidiyorum.
Lütfen.
Arkadaşlar videonun da eğer bir şey gördüysem bunu kamerada küçük bir kesit yapacağım. Kamerayı da kapatıyorum şimdi. Görüşmek üzere. Burak Doğan.